Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar,
Selamünaleyküm.
ben de davulu deniyorum arkadaşlar. Bugün 8 gün elimizi alıştırmış gideceğiz biraz daha.
Ben de
Gayret göstermek için.
aman burada çay şeymiş bu harlanın da şurada koyayım bir çay. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah pişmiştir. Şuradan bir çatal alalım anneciğim. Anneanneye koyalım.
Evet.
Tabaklarımızı da yanıma alın da. Meyra ne diyordu arkadaşlar? Zaten akşam oldu anne diyordu.
Doğru demedim mi?
Doğru mu dedin şimdi?
Demedim mi? Şundan alsana annen diyor. He.
Şundan mı alayım? Bismillahirrahmanirrahim. Doğru dedin ama
Anca işte.
anca pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle de bir göster. Biraz yağlı gibi olmuş ama inşallah iyi pişmiştir.
Oh, mükemmel.
Bazıları bunu düdüklüde pişiriyor. Aslında düdüklüde daha car olur ama hani yakmaz şişesi olur mu olmaz mı orası var işte.
Süper olmuş. Buna kabak koysan yeter anne.
Ana.
Bir de biber. Ezdim büktüm dem.
Ha, dur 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 dur. Hoppa.
Durdum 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 hoppa. <laughs>
Gitti. Tutmuş herhalde birazcık. Ben iyi pişsin diye işittim ya.
Olsun olsun. Ben pek severim. <clears throat>
Şöyle olsun. Bu bize olsun. İstersen annene bütün koyalım.
Evet, kabağımız, biberimiz.
Zaten bu tabakta anneannen Hümeyra. Anneannenden getirdim. Şöyle çekelim. Canım anacığıma olsun da.
Kabak.
Biber de istiyordu.
Biber koydun mu?
Hı?
Koydun mu? O ne?
Şurada kara patlıcan.
Kara patlıcan. Can.
İstersen İki biber koyalım. O biber dolmasını seviyor.
Şey diyor ya hani sana canın selam var. Hangi canın? Batlıcanın. <laughs>
Hı. Şimdi
Evet. Bunu şimdi bir yemesi olur arkadaşlar. Mükemmel ya.
İşte turşu koymayla, kuru soğan mı kesen, turşu mu?
Kuru soğan daha iyi gider.
Yine de turşu da koy. Ben de canım da turşu istiyordu.
De turşu da koyarız.
Ha da diyor arkadaşlar bu Sevil'le Meyra'nın canına istediği de hiç bitmiyor diye. Hı?
Bitmiyor da evde olan yiyor işte, ne yapalım. Allah Allah. <clears throat> O benim. <clears throat>
Olsun.
Kabak. Patlıcan, biber.
Kamberime de koyalım.
Kamerayı durur canını da bir sürü şey yaptım. Gitme mi?
Gitme mi de? Olma mı de?
Olma mı?
Neyse olur gibi oldu. Hı.
Evet arkadaşlar, bu videomu yarın atacağım. Yani bugün videom yoktu. <clears throat> Babam evde olduğu için babama çektik.
<laughs> Meyra'nın videosuna babası
Babam el koydu. Evet. Öylelikle.
olsun ya.
<clears throat>
Bugün dinlenme faslına geçtiler ya.
He.
Bu parçalandı Meyra'cığım. Bunu böyle pilavını yerik artık.
Pilav da çok güzel olmuşmuş ama. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Tek kelimeyle.
Kim yaptı da ya?
Ben yaptım. <laughs>
Meyra yaptı ya. Gerçekten yemesi güzel oluyor.
Bir gün yapacağım arkadaşlar çok güzel bir yemek ama annem olmayacak yanımda. Ondan sonra sizin benim yaptığım yemeğe şahit olacaksınız.
Doğru babacığım yesin.
Tamam mı anne?
Ben bir besem inşallah yapacağım. Yap da sen yap.
Tamam mı?
Kurban olduğum yap da sen yap.
Ama neyle yapacağım biliyor musun?
Neyini?
Söyleyeyim mi?
Neyini?
Şu fırında yapacağım.
Ha, yap bak.
Neyle yapacağım biliyor musun anne?
Oo, ne anlamı kaldı? Meyra o zaman.
<laughs> Borcamla yapacağım. Hani borcamımız var ya.
Emine ablam getirdi.
Hı hı.
He, şunu mu koyduydum anneanne ölmüş?
Kapaklı. Evet.
Yoksa şunu mu koydun?
Hayır anneannem mavi.
Geliyorum bekle.
Ana. <laughs> O nasıl bağırıştı niye?
Görüşürüz arkadaşlar sofrada.
Aleyküm dostlar.
Nede lan?
Meyra'nın kanalına hoş geldiniz.
Elim Şu değil mi?
Hoş geldiniz.
Bulamadım.
Bak.
Meyra Sultan buraya gelmiş.
Vallahi dün Sevile geldiydim.
Bak yapıştıklar var.
Kerpici mi diyelim?
Bak benim pembe.
<laughs> Kerpiç yapacağım. Demeye geldim. Ne zaman yapalım diyor da pazar günü yapacak inşallah zarar ziyan olmazsa.
Benkinden.
Günlükçü bulmaya geldim Sevile.
Şeyine var mı öyle?
Benimki seninkinden güzel mi?
Kasnak, kasnak çoğu da
Asna.
Ben
Nasıl?
nereye koyduğumuzu
siyah.
Bizde de var evet.
bilemiyorum. 10 tane ne vardı?
Abam
Olmaz
Çakmıyor diyor.
görmez
O bizim
oraya katalım.
misin?
ekmek şeyimiz. Ekmeğin altına
Olmazsa
Abayı
koyuyoruz.
ondan bizim de
görmez
Onlar nasıl
Onları bulacak işte. Yarın
Ben de
götürür?
yüksele bir aratayım bari.
eve geldim.
Kepçe, kepçeli.
Baktım Leyla nerede
10
Ben valla.
dedim, bu da Kemal'lara gitti
tane var da nereye soktuysa.
Hani
dedi.
Gelmişlerin üstünde mi altında
ben sana
Annem de
mı?
alayım kepçeleri baba.
vardı. Bir sorsam annem de vardı.
Çatıda mı?
Şaka.
He.
Ben sana çikolata alayım mı?
Bulamazsak 6-7 olsa yeter.
Meyra bize kahve yapmış, Türk kahvesi sağ olsun.
Yarın alayım.
He.
Burada falına bakayım.
Eline sağlık.
Eniştemle babamın falına bakıyordum arkadaşlar ben de.
Upuşum büyüsün kesmişti.
Hala inanmam, falsız da kalma diyor.
Yok kesmiş.
Gitmem oğlum, yola gitmem.
Ben hala hiç inanmam.
Yok yok, burada oturmuş. Şurada. Burada ben
Hala inanmam ben.
Eniştem de bayağıdır görmüyordum.
Ben
İyi oldu vallahi. Leyla ablam görünce ben sevindim.
Esat gelemiyor ki, vallahi gelemiyor.
Esas ben de şoka uğradım. Halam gelmez diye dedim.
benim var ki ya.
Yatıyor kızım, akşamadan yatıyorum vallahi. Dün akşamadan yattım.
Hala yürüyemedi başta.
Yengem de beni kesiyormuş abime.
Ben yüzüyorum. Ne mi?
Gayrı senin kardeşini de benim kardeşimi de artık kardeşlikten çıkardım diyormuş.
He, reddettim gelmesinler gayrı demiş.
Reddettim diyor. Gelmeden artık diyor. Vallahi yenge dedim, ben daha yeni boşaldım dedim yani. Gece saat 12'de
Boşalma oğlum.
He.
Gece iş görüyor vallahi.
1'de geliyordum yani. Evet.
Düğünü de davar kıktılar.
Düğüne gidiyor.
Hiç boş durmadık.
He canım, siz bir de şeysiniz ne
Artık yaz geldi ya.
He, biz de
zor.
Yazında yani gelip gitmek de öyle şey olmaz ki ya.
hiç canım yaz geldi. Çaba dövdürdü. 3-4 bu.
Değil mi? Yazın iş zamanı ya.
Evet.
Kışın da erkeklenme zamanı.
He, havalara ters yürüyorum. Hava dövüyorum.
Eniştem, eniştem kirazları götürüyordu dün.
Dün ne titriyordum dağda?
Dalda.
He, bir hamurlarını kiraz düşürdüler.
Üç ağzını atıyorsun, iki şeyin içine atıyorsun diyor da kovanın içine.
Hasan diyor ya baba he.
Hasan.
Bunlar hep çıkmış senin. Yedim de abi, kızlardan ne yiyorum biliyor musun?
Hasan çekti ya Hasan.
Hasan çekiyordu dün, izledim ben de.
He, onda iki karık şeyimiz vardı, salatalığımız.
Aslında o kiraz var ya,
Onu dövdüren o da keser girmedi, o da ölecek.
o da iyi tatlı da tam olmamış daha o.
Ha.
Tam oldu mu o da iyi tatlı oluyor.
Dünya suladık da yarın bir karıştırırım gelin toprağına.
Hemen bu erken toplarım biraz.
Bir de sarımsağımız var.
Şitmedi yatırmadınız mı da?
Yatırdık da hiç keser çekilmemiş.
Şu barutu tutalım ya, barut durur musun ya?
Hiç toprak çıkmamış içinden, olmamış.
Ama
Kendi giderince oraya.
İşte.
Barutu tutalım da barut havası.
Gel sağ bunu bilip.
yemedi ki babaannesi verdi de yemedi.
Gel lan.
Koş Barut'a bak
Yo.
Haydi sarımsağımız var, iki şey yapıyorlar.
koş. Barut'a bak Yüksel.
Oradan ne olur ne bir burada.
Bana da gayrı perşembe günü alın bari.
He, liraymış, 5 lira ne var
Bir daha bak.
4 lira 5 lira da çıkmış çıkmış.
kız? Ne mi? Ana.
10 liraya çıkmış.
Ana nasıl iyiydi kız?
Annem gile aldım ben 5 liraya aldım ya 7-8 kilo biz de kendime almadım. Kemal düğündeydi ya beraber alırız diye.
Şey almış. Dükkancı Ramazan almış.
Gel buraya.
<laughs> Gitti git.
Öyle öyle.
Bak, gel, gel buraya.
Yansız öyle öyle.
Gidiyordu, çağırdım baba.
Bizimki de öyle.
Vallahi.
Çık, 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 çık. Gel buraya.
Çektireceğim vereceğim diyor vallahi.
Allah.
Buraya gel.
Gel yanıma, yanıma gel. Lan lan yavaş.
Gel, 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 gel buraya. Gel buraya gel.
Kapı açıktı herhal baba.
Vallahi.
Çekti çekti ya.
Çektim çektim.
<laughs>
<laughs> Korkma lan, gelme oğlum.
Korktum vallahi.
Gitme gitme.
Atlayacağım valla.
Ne?
Öyle.
<laughs>
Atlayacaksın valla.
Kaçıp ne etmedi görüyor musun? Kapımız açıktı. Gidip ne etmedi?
Meskin lan, ne diyor ki?
Sen niye?
Yavrular olacak onun da.
Bunu. Hani la.
İşte bu.
Menezde.
Ha ben bir erkek diyor.
İki tane gelecek.
Hani la.
Şu hamileymiş.
Şey değil diye.
Geçen çocuğuyla konuştuk da annesiyle konuşmuş. Hamileymiş abi dedi. Artık dedi memeleri ne belli olmuş hayvanın dedi. Artık gittiği yere yatıyormuş diyor.
Ha.
Artık ağırlaşmış diyor. İşte bir ay.
Şey de öyleydi ya lan yazık.
Belli olur işte.
İşte
Neydi gönderdiğin adı?
Asya.
Asya'da öyleydi ya.
işte gittiği yere yatıyordu da hosulayıp kalıyordu.
He.
Hamile olan köpek hamile oldu mu köpek hiç hareket edemiyor.
Dalın altına yatıveriyordu ya.
Bak sizin yine mesela hamile değil. Hasan yine var ya bunda diyor. Değildir ya da.
Yok yok.
Hamile oldu mu öyledir. Ağırlaşır. Gittiği yere yatar, gittiği yere yatar.
He.
Bir böyle bir metre sürer, açık yürüsün şöyle.
Bunu diyem orada.
İki tane yavru getireceğim işte buna.
Bu köpek şey değil de yine yakında yine şey.
Ama bu güzel. Melez diye köpekte. Aynı.
Aynı bunun gibi acayip.
Aynı da bu grisi. Böyle kahverengi.
Gri.
Hani senin şu şeyi var ya.
He.
O da mı avcıymış?
O da ama cins olarak aynı.
Kaza. Annem kaza gibi.
Tıpatıp boyu, bosu sadece rengi Sevil'in kazağı gibi.
O zaman korkmadan diyelim, korkmadan düşersin.
Barut sarı onunki bir şey. Annem gibi.
Kahverengi Hümeyra.
Kahverengi.
Kaza gibi.
Annemin kaza, annemin şeysi de kahverengi.
Annem kazanın rengi gibi. Annemin
Kahverengi.
Bunlar da öyle diyor.
kazanın rengi gibi.
Sevlin diyor. Niye ama öyle değil mi?
Kazağı gibi.
<laughs>
Kahverengi berekli. Yemenin gibi işte.
Ha?
İkinci değil beni.
İyi o da bakıyor ona o küçük
Ama kazan gibi niye edelim?
Sen de kazanın şey giymiyordun kahverengi.
He.
Bana deseler gri.
Öyle bir şey değil.
Yo yeşil seninki.
Buna deseler mavi.
Enes'e var, Enes İller'in çocuğu gibi olmuş.
Bu işi.
Yani Almanca gibi olmuş.
Valla bir sarımsak koysam gözleyecekler.
Ne acaba dur düşersiniz oğlum.
Geçen emmimin yaptı da bilemedi iş.
Yok kız kız.
Ben de diyor hiç sormayayım diyor.
Değişti lan öyle şey yok.
Elin çocuğu sandım diyor. Yanıma geldi de
Ama fazla kilo aldım var, koşamıyor.
bu kimin çocuğu da ya dedi.
Vallahi.
Ben de Enes dedim.
Şişmanladı bayağı şişmanladı ya.
Elif bile bilemedi.
Valla.
Hiçbiri bilemiyor vallahi.
Pis sıpa ya.
Ne kuracağız da. Maşallah.
Maşallah boğazına yer. Kara kuda demez.
He he ondan.
Ne bulursa yıkıyor.
Bir
Yüksel ama şey diyor.
Bizimki yok anam. Yemez ki avrat zorla sokar ağzına.
İptuş da aynı, iptuş da yemiyor ki iptuşu görme aynı şey gibi böyle çocuk gibi.
He o da aynı o da aynı.
bir de bizim yüksel ise
Yükselin ağzını avrat
Bugün babasına ne diyor biliyor musun?
Zorla yediriyor.
be sofra bekledir bu yazık.
Kıymalı yaptırdı ya.
Kıymalı yaptırdım ben.
Bir daha yaptır.
Bir kıymalı yaptırdım. Ondan sonra diyor bir kıymalı daha yapsam baba bana diyor.
Onu da yemiyor.
Ha bak yiyecek.
İki kıymalı yiyeceğimiş, bir bütün yiyeceğimiş.
Maşallah.
Bir bütün herkese bunlara birer buna bir ona bir buçuk biz dupla yedik. Bana diyor bir daha yapsaydın diyor diyor.
Daha istiyor.
Vallahi billahi.
Ben gar diyor şey dönerine bıraktım diyor.
bari koşamıyor maşallah.
Gören görmedi kıymadan döner.
Aksaray'a geldim mi diyor kıymalı diyor. Ben döner neydim bıraktım artık <laughs> diyor.
Ha.
Esas ben çocukların öyle bir şeysi var. Hiç ayırt etmezler yemek ne olursa olsun.
Bizimki de etmez de bizimki hiç yemeşisi yok ki çalıştırmıyor.
Bu yeme, yüksel yemiyor ya.
Zorla yediriyorlar ha.
Yüksel yemiyor ki geçen gördük ya
Yemiyor.
Yemiyor yemiyor annesine kız nazına yapıyor ya.
çorbayı zorla içirdi. İlle diyor halam gülün orada diyor
Avrat yazık arkasında gezer
Esas.
çorba ayrıydı diyor güzel.
kukluk gibi. Bebekken de öyleydi, şimdi de aynı.
Geçen sucuk pişirdi. Hadi yine sana şunu alacağım, bunu alacağım diye 2-3 tane aldı.
<coughs> Ya üç alır ya iki.
Akşam da yine pişirdiydik akşam. Ondan gayrı akşam da midemiz sucuğu dedi.
Düşen oğlum, düşen oğlum, düşen. Korkma, korkma.
Yo yemedik 5-6 tane kaldı yemedim ben yemem dedi.
Korkmadan oyna.
Rabia komşum oldu nasıl belli Leyla. O da öyle. Dur öyle dur öyle.
Yavaş oğlum yavaş ol.
Biz de öyleydik de hinci bıraktık vallahi.
Ha, saldık de.
He. Dur dur dedik mi çocuk düşüyor.
Yasak düşer diye. Bunlar bir de taş ya. Ayağını ezer.
Ben
Şimdi kermeyi çıkarsak seni oraya da düzelt bacı.
Ne?
He he.
Kermeyi çıkarsak taşı düzelt seni oraya diyor.
Taş, icik taş alalım diyeyim, oraya düzelim icaz.
Orayı tamamlayalım.
Bir de badana vursunlar icaz diyorum. Her şeyimiz orada olacak.
Orada eniştemin getirdiğini düzelim, ona göre de ölçelim.
nasıl iyi olur ya malım.
Geri kalanını da ona göre getirtelim.
Nasıl iyi yer ya oraya Leyla.
Fark edemez.
İyi ki orayı yapmışsınız.
He vallahi.
Her şeyinizi alır.
Ölçümü.
Gümüş gibi ittireceğim. He.
Hasan'dan gidelim, kumu da getirsin.
Hiç dışarıda şey kalmaz karsamba.
He. Öte yanda şey yaptı, yükselmişten yaptı, şimdi kerme dolduracağım oraya.
Ama iyi ekmek ne etmesi olur dümdüz biliyor musun?
Zaten tandır emriye.
Onun için ekmek gitmesi güzel olur
He güzel he.
Onu çıkardın yine değil mi ekmeğini?
yani dümdüz olur.
Mesela malzemeleri çıkardın mı turşuyu
Motor ne?
Malzeme o tandır eve
koyacağım ya.
Motorlar
getirmez ki bir araba gelecek oraya.
Ha.
Bu yanda zaten tandır
arabalar gelecek, bir de motor gelecek.
He, biliyorum biliyorum.
evimiz bu yanda ya, o yanda gitmez.
Gitmez mi?
Burada derik, burada. Yaparız.
Hamuru da geç çiğne yoğuruyor ne gayrı.
Oralar taş büzürecek.
Hamuru da oradan yoğurup getirir. Bezileri sıralar oraya, orada der.
He.
Peki iyi itme yerimiz.
Şimdi anneme diyorum akşamdan Leyla ablama yoğurt tutturacağım diye.
Ee,
Bir teliz diyeceğim zaten.
iki de ben edeceğim. Üç
Yiyor.
Sevgi yengem gelsin de yengemi
etmeyeceğim.
Yiyor ama ne mi?
Ne öyle bu?
bekliyorum ben de.
Vallahi.
Bir de ekmekçinin biri de o ya.
Yüksel uncuya başla uncuya.
Evet. Numara yok diyorum onun şeysi ya.
Ana. Hazan işte ben istiyorum da varmış Alper'e.
Şeye baksak Alper neydi lan onların soyadı?
Bak işte.
Demir Düven. Demir Düven miydi?
Karacan Demir mi?
Demir Düven herhalde.
Ben tanımam.
He.
Bu yazın çıkmaz mı?
Yok bakalım.
Yaz bana. Şeyde var mı?
Onun YouTube kanalı var la.
Hadi telefon numarası çıkmadı işte. YouTube çıksa.
Şeyi var ya bu bilebilir şeysini. Bunu niye satıyor ya?
O satıyor ya he.
Ha, bir bak bari.
Onun zalan diyorum çıkıyormuş onlar.
Çıkıyormuş vallahi biz de alsak iki teliz de koysak iyi olur ama.
Alalım da koyalım diyorum.
Bana.
200'e çıkacakmış.
İsterse alsın isterse he.
170'miş zaten.
200'e çıktı mı bir torba onu diyor. Yazık değil mi?
Ama iki torba
Ses oradan
He.
al da koyalım vallahi.
diyor. Öncüleri görüyor musun? Oradan su akıyor, nasıl içiyorlar bak çatta.
Hemen orada ne?
Oradan su kaçırıyor. 12.
Telizin birini
Arif ablam çıkar.
Orada içiyorlar.
uğra yapan Leyla'la. Bir buçuğunu da gidin mesela.
Ben mi?
Ben de sen de.
Ha ben iki diyeceğim.
Sen iki denen, sen çok, sizin çok olur.
Üçü diyordum da şimdi iki
Yok
Gelen
diyeceğim.
bunun da şeysi varmış.
olur, giden olur.
Ben yemeyeyim ama somun yiyor.
Neyse.
Yanında çörek gerek. Daha öyle ekmeğimize hiç sulamıyor.
Ne varmış işte?
YouTube'u.
Somun yiyor.
Diyor bana YouTube var.
Diyorum dün almışmışsınız ekmeği de görüyorum da.
He.
Çok.
Onun başka mı yok diyor?
Ben yine annemin oraya kayarım.
O kaç almış ne bileyim.
Orada gideceğim
Adı ne?
Başka var abi.
annem diyeyim orada.
Ha.
Alper Demir diyor.
Hiç olmazsa.
Bitti biz. Şey, çekiyor.
İki tane burada, iki tane Alper var. İki tane var.
Siz çekiniyor mu?
Tane mi?
<laughs> He.
Bir tane.
Çekiniyor mu ince?
He.
Kesa.
Ha, oldu.
Valla.
Anneye göre bakıyordum.
Ne böyle size bakıyorum işte.
İki tane Alper var.
Ha.
Ona bakıyorum, öyle bakıyorum buradan.
Biri bu paket maket işi yapıyor.
Ha, yeri çekiyorum.
He yok ki.
Değirmenci yok mu değirmenci?
Dur bakalım, bu paket işine girmiş, öteki neymiş bakalım. Bunda hiçbir şey yazmıyor işte.
Sen Hazan işlerine sor, onlar da var.
Evet.
Ondan sor onu.
Hasan da yok mu?
Bilmem Hasan da olur.
Bir Hasan'a sor.
Hasan'ı arasana, Hasan söylesene.
He, Hasan'ı ver bana.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videom böyle olsun.
Telefon numarası.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun
Hoşçakalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
arkadaşlar.